Bayağı ıslandık. İlkini de yaşamış olduk böylece. Merhaba. Biz Rize Doğa Aktiviteleriyle e, bir sporcu, yani amatör sporcu grup e, eşliğinde yaylaları geziyoruz. Çok güzel oluyor. E, bu yayla e, Çermaşkur Yaylası mıydı neydi? İsmini bile telaffuz edemiyorum gerçi. Ser- Serhatlı Gölü'ne geldik ve burada yüzüldü. Bazı arkadaşlar yüzül, yüzdü ama biz Ağustos ayında buz gibi suya ancak ayaklarımızı sokabildik. Ee, iki bin dokuz yüze yakın bir rakım var burada. Ee, ve çok keyifli bir gezi oluyor. Üç buçuk kilometre sanırım tırmandık. Ve görüyorsunuz Ağustos ayındayız. Gökyüzünde güneş, burada kar, burada göl ve yol boyunca o kadar güzel çiçekler vardı ki anlatamam size. Hem bahar, hem kış, hem yaz, her mevsimi bir günde yaşayabiliyoruz.
Merhaba, ben Fındıklı'dan katılıyorum. Rize Doğa Aktiviteleriyle dört yıldır birlikte e, Dağcılık Kulübü olarak e, tırmanıyoruz. E, Kaçkar'ın çeşitli e, eteklerinde çeşitli yerlere geliyoruz. Kardeşim Ayser, birlikte katılıyoruz bu e, etkinliğe. Üç buçuk kilometreyi dört buçuk saatte tırmandık. Geldiğimiz yer Serhatlı Gölü, e, Çermeçkür Yaylası, kar, doğa, çiçekler yol boyu inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli. Her pazar gelsin ve biz hangi yaylayı göreceğiz diye heyecanla bekliyoruz. Birçok katılımcı katıldıktan sonra bir sonraki geziye ne zaman, nerede, nasıl katılacağını planlıyor. Ben de öyle dört yıldır her pazar günü katılıyorum. Ee, ve bana büyük bir detoks oluyor. Bakın şu tırmandığımız yer iki bin dokuz yüz yetmiş metre. Şu kayaların benzeri yollardan geçerek buraya geldik.
Yok şey yok, kayak.
Ve karı görünce altmış yaşından sonra çocukluğumu yaşadım. Karda poşet bile yok. Kaydık. Çok
Merhaba. Burada eee, her taraf çok güzel. Doğa güzel, eee, hava güzel, insanlar güzel. Buralar çok güzel. Siz de gelsenize.
çıkın çıkın gelin diyelim.